Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugün farklı bir işlem anlatacağım size. Bugünkü işlemimiz ailelerin bir araya gelip kendileriyle ve eşleriyle yakınlıklarını sağlamak işlemi. Bu işlemi yaptırmak için beni arayabilirsiniz. Bu işlemi yaptığımızda aileleri bir araya getirebiliriz. Sevenleri bir araya getirebiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Ben Ertuğrul Hoca. Her daim size yardımcı olacağımı bilin isterim. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaygılarımızı ortadan kaldırmak için yapacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olurum. Yaptığımız sohbetlerde farklı sorunlarınız da varsa bu sorunlara da size yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün size anlatacağım işlem iş yerinize daha fazla müşteri çekmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi hazırlayıp iş yerinizin farklı noktalarına koyduğumuzda bundan çok güzel sonuçlar elde ederiz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.